Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir uluslararası sözleşme, uluslararası sözleşmeler anayasanın doksanıncı maddesi gereğince aynı zamanda yasaların üzerindedir. Burasını noter gibi görüyorsunuz. Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi böyle bir sistem. Bir yandan Cumhurbaşkanlığı kararıyla, kararnameleriyle, olağanüstü dönemlerde kanun hükmünde kararnamelerle ve parlamentoda da çoğunlukla hemen hemen her şeyi yapıyorsunuz. Peki bu kadar güçlüsünüz, neden Türkiye'nin problemlerini çözemiyorsunuz? Oldukça uzun zaman geçti. Şimdi dün buradan bir kanun geçti. Kanunun adı Aile ve Gençlik Fonu. Ve bir milletvekilimiz çıktı konuştu burada. Dedi ki gelin hep beraber bu kanuna oy birliğiyle evet verelim dedi. Niçin? Neden? Oy birliğiyle karar vereceğiz. Peki sizler Sayıştay denetiminden kaçınmak için neler yaptığınızı bilmiyor muyuz? Bu Sayıştay denetiminden kaçmak için, ki Sayıştay da zaman zaman görevlerini tam yapamıyor. on beş Temmuz'dan sonra korku iklimi nedeniyle bir yandan iktidar sopası, bir yandan iktidar havucu nedeniyle tenzih ederim iyileri ve böyle bir ortamda ve aynı zamanda bize diyorsunuz ki bunlara evet verin hep beraber. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Sayıştay bir denetleme yapmış. Demiş ki siz yılbaşında ve aynı zamanda bayramlarda vatandaşı ücretsiz taşımışsınız. Bir daha söylüyorum. Yılbaşında ve bayramlarda vatandaşı belediyenin otobüsleriyle ve de belediyenin ulaşım imkanlarıyla ücretsiz taşımışsınız. E ne olmuş? Siz kamuyu zarara uğratmışsınız. Sayıştay böyle rapor vermiş. yüz altmış bir milyon lira şu an İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve arkadaşlarına zimmet çıkmış vaziyette. Şimdi soru önergesi verdim. Dedim ki İçişleri Bakanlığı'na yazdım. Türkiye'de yılbaşlarında veyahut da tarihi günlerde, milli günlerde, bayramlarımızda, dini bayramlarımızda ve milli bayramlarımızda hangi belediye, hangi ulaşım sistemleriyle vatandaşlarını ücretsiz taşımışlardır diyerek. Şimdi cevap verecekler, bakalım ipe un mu serecekler yoksa bana mevzuat hazretlerini mi hatırlatacaklar? Bunları görmüş olacağız. Liyakatli kamu görevlilerini, efendim bunları beğenmiyorsanız bakan değişiyor. Bu bakan sanki Cumhuriyet Halk Partili Belediye Bakanı veya Gelecek Partili, Saadet Partili, İyi Partili bakan, hemen bütün bakanlıklar değişiyor. Bir de bir sistem getirmişsiniz, havuza alma. Ya genel müdürler, yüzlerce genel müdür, genel müdür yardımcıları, bölge müdürleri, daire başkanları, daire başkan yardımcıları, şube müdürleri, il müdürleri, bunların hemen hemen on bine yakın insan açığa alınmış veyahut da en azından özlük hakları ellerinden alınmadan bunlar havuza atılmış, bir noktada israf ediliyorlar. Onların yerine başka insanlar getiriliyor. Bunlara mı evet vereceğiz biz diyeceğiz. yirmi bir F'li, yirmi bir B'li ihalelerle bir liralık malı beş liraya, on liraya verdiğinize mi evet diyeceğiz? Bir diğer taraftan çetelere, mafyalara, kara para, para aklayıcılarına ülkeyi otoban yaptıktan sonra Göstermelik operasyonlarla milletin gazını almanıza mı evet diyeceğiz? Yok diyeceksiniz. Biz bu operasyonları doğru yapıyoruz. Peki o zaman İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan İçişleri Bakanı Sabık Bakan'ın almış olduğu otuz bir tane dosya var. Bu dosyaların hem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da aynı zamanda yargıya intikal ettirdiği onlarca, yüzlerce dosya var. Peki yargı bir şey yapmış mı? Hayır, yapmamış yargı. Niye yapmıyor yargı? Hani yargı Türkiye'de gözleri kapalı olacaktı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan almış olduğunuz dosyalara şimdi Ali Yerlikaya bir işlem yapıyor mu? Yapmıyor ki. Niye yapmıyorsun? Hani çeteleri, mafyaları. Peki bu devletin parasını almak çetecilik değil mi? Bu milletin İstanbul'unun on altı milyonun parasını birilerine peşkeş çekmek, ihalelere fesat karıştırmak, yolsuzluk yapmak, aynı zamanda buralardan komisyonlara ve rüşvetlere yol vermek ihanet değil mi? Eğer terörizm arıyorsak bu da bir teröristlik. Başka bir şey değil ki. Peki biz bunlara mı evet diyeceğiz? Ve ardından bakıyorsunuz işsizlik fonundan ne oldu diye soruyoruz. Deprem fonundan ne oldu diye soruyoruz. Varlık fonunun hesabını kim tutuyor diye soruyoruz. Kimse cevap vermiyor. Buna mı evet diyeceğiz biz? Ardından bakıyorsunuz geliyoruz burada iki bin on dokuz yılı içerisinde TOKİ ile ilgili yapacağız demişsiniz iki bin on dokuz Aralık ayı içerisinde. Ben bununla ilgili olarak çok çalışma yaptım. Ve bakana sorular soruyorum. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı'na, TOKİ Başkanı'na bana sorduk, cevap verdikleri cevaplar hiçbiri makul değil, hukuki değil, hatta ahlaki değil. Ve Bala'ya gittiğimi söyledim biliyorsunuz. Orada otlar bitmişti ve orada löküs lambalarıyla konut aradım. Şimdi yaptınız o konutları. Ben o konutları açmaya gidiyorum. Ben o konutları açmaya gidiyorum. Arkadaşlarımla da dürbünle bakacağız. Nereye bakacağız? Manisa Durasıllı'ya bakacağız. Orada hiçbir şey yok. Orada yok diyecekler. Şimdi oraya gideceğim löküs lambalarıyla. Onları yapacaksınız. Ardından nereye gideceğim? Seydi Kemer'e gideceğim. Fethiye'ye, Seydi Kemer'e gideceğim. Orada da yapılmamış vaziyette. Sürmeni'ye gideceğim. Orada da yapılmamış vaziyette. Şimdi bu yapmadığınız, söz verip vaat ettiğiniz şeylerle ilgili olarak evet mi ve demememizi istiyorsunuz siz burada? Araç muayene istasyonları ile ilgili niye rekabet yok diyorum burada? Ve buradaki niye yüzde yüz on zam yaptınız diyorum. Bana cevap yazıyor. Ulaştırma Altyapı Bakanlığı beni ilgilendirmiyor diyor. Hazine Bakanı da diyor ki beni ilgilendirmiyor. Allah aşkına buna mı evet diyeceğiz biz? Ve bir diğer taraftan Sağlık Bakanlığı'na, tıbbi cihazlarla ilgili, Turkovac'la ilgili sorular soruyorum. Turkovac ne zaman yapıldı? Kaç paraya mal oldu? Kaç kişi kullandı? Nereye sattınız? Kime sattınız? Cevap yok Sağlık Bakanı. Dün yine bu kürsüden söyledim. Özel hastanelere gidiyorsunuz, faturalar geliyor, karıncayla yazmışlar. Eğer belli bir yaştaysanız, yakını göremiyorsanız o zaman onu okumak için mutlaka yanınızda gözlük taşıyacaksınız. Niye bu özel hastaneler bu faturaları vatandaşlarına vermezler? Biz muhalefetiz arkadaşlar.
Bizim muhalefet etmemizden kesinlikle gocunmayın, rahatsız olmayın. Konuşalım biz burada. Size iyilik yapıyoruz ve aynı zamanda devleti doğru yönetmenize vesile olmaya gayret sarf ediyoruz. Demokrasiler böyle bir şeydir zaten. Muhalefet konuşur, muhalefet eksikleri görür, söyler, delillendirir. Yargı gereğini yapar, idare gereğini yapar, sivil toplum kuruluşları gereğini yapar, bürokrasi yapar, cumhurbaşkanı yapar. Ama görüyoruz ki bunlarla ilgili kör, sağır ve lal muamelesi yapıyorsunuz. Ardından sorular soruyorum Enerji Bakanı'na. Maden ruhsatları ve maden sahaları ile ilgili soru soruyorum. Bana madencilik sektörüyle ilgili ne muhteşem işler yaptığına dair siyasi propaganda metni gönderiyor. Ya gönderme kardeşim. Hani sen güzel işler yapmıştın. O güzel işleri bana anlat. Hayır de, maden ruhsatlarında kesinlikle bir usulsüzlük ve hukuksuzluk yoktur diye söyle. Soru önergelerimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber burada yazılı soru önergelerini kaldırdınız. Efendim, sözlü önergelerini kaldırdınız. Yazılı soruyoruz. Zamanında da cevap vermiyorsunuz. Ve verdiğiniz cevaplar da, affedersiniz beni bağışlayın, hiç de sorumuzla alakalı değil, özneyle alakalı değil. Adeta diyorsunuz ki biz istediğimizi yaparız diyorsunuz. Yaparsınız, doğrudur. Bugün çok güç var elinizde Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle beraber. Bir kadını erkek yapamazsınız, bir de erkeği kadın yapamazsınız. Her şeyi yaparsınız ama Türkiye'yi zengin yapamazsınız. Türkiye'yi özgür yapamazsınız. Türkiye'yi mutlu insanlar diyarı yapamazsınız. Yapmanız da mümkün değil. Bu zihniyette yapmanız mümkün değildir. İşte söyleyeceğim size. Şimdi yüzde kırk artı biri getirmek istiyorsunuz değil mi? Yüzde kırk artı bir. Ya siz niye yüzde kırk artı biri getiriyorsunuz? elli artı bir devam etse ne olur? Sonra niye bugün gündeme getiriyorsunuz? Bir devlet adamı şudur. Beş yıl sonrasını göremiyorsa kusura bakmayın, devlet adamları değildir. Onlar günlük siyasetçilerdir ve politikacılardır. Veyahut da günlük olarak kendi menfaatlerini, iktidarlarını sürdürmek isteyen kişilerdir. Beş yıl sonra kalkıyorsunuz yüzde kırk artı bir. Başka arkadaşlarınız da bunu gündeme getirdi. Hadi gelin yapın hep beraber yüzde kırk artı biri. Yüzde kırk artı bir sizin niçin gündeme getirdiğinizi söyleyeyim. Bir yandan artık eski oylarınız yok. Bundan dolayı ikinci olarak gündemi değiştirmek istiyorsunuz. İşte bu Sayıştay'ın raporlarına yargının bir şey yapmamasını unutturmak istiyorsunuz. Yolsuzlukları unutturmak istiyorsunuz. İstanbul Belediyesi'ndeki, Ankara Belediyesi'ndeki, devlet dairelerindeki Ulaştırma Bakanı niçin görevden alınmıştı hatırlıyor musunuz? Ulaştırma Altyapı Bakanı. O zamanki ismiyle söylüyorum. İsmini söylememe gerek yok, biliyorsunuz. Ve sekiz tane belediye başkanı niçin istifa etmişti? Hadi gelin bunları söyleyin. Niçin söylemiyorsunuz bunlarla ilgili? Şimdi diyorum ki bir yandan bu yolsuzlukları, hırsızlıkları unutturmak istiyorsunuz, hukuksuzlukları ve keyfilikleri, üniversitelerdeki, belediyelerdeki, minareyi çalıp kılıfını hazırlayanlara karşı bunları unutturmak istiyorsunuz. Bir diğer yandan da aynı zamanda belediyelerle ilgili bunların konuşulmasını istemiyorsunuz. Belediye seçimlerine giderken anayasayı değiştirmek istiyormuşsunuz. Anayasayı değiştirelim, yeni bir anayasa yapalım diyorsunuz. Peki size sesleniyorum ben buradan. Anayasayı değiştirmek için önce mevcut anayasa uymak gerekmiyor mu?
doksanıncı maddeye niye uymuyorsunuz siz? Ahim kararları uluslararası sözleşme değil mi? Ve kanunların üstünde değil mi? Kanunların üstünde ve de uluslararası sözleşme doksanıncı maddeyle aynı zamanda bağlayıcı, uygulamıyorsunuz ki. Ardından yüz elli üçüncü maddeyi iki tane mahkeme karşılıklı olarak karşı görüşler beyan ettiler. Sayın Cumhurbaşkanı şöyle söylüyor, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı. Ben hakemim diyor. Yo, hakem olamazsınız. Nasıl hakem olursunuz? Eğer burada demokrasi varsa, eğer Türkiye'de kuvvetler ayrılığı var diyorsanız ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini bunun için getirmek istediniz. Yasama, yürütme ve yargı ayrıdır diyorlar. Kendisi yürütmenin başındadır, yargıya karışamaz. Ama çok karıştı. Karışmasın Sayın Cumhurbaşkanı.
Buyurun, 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 tamam.
Diyor. Kendisi yürütmenin başında. Ben yasamanın başında dolayım diyor. Yasamanın başında Numan Kurtulmuş ve partiler milletvekilleri var. Ve yargının başında da yargılar var burada. Ve Anayasa Mahkemesi'nin, anayasaya göre Anayasa Mahkemesi'nin kararları bağlayıcı değil mi? Bağlayıcı. Ve aralarında bir ihtilaf çıkmış olduğu zaman Anayasa Mahkemesi'nin kararları geçerli değil mi? Geçerli. Peki niçin siz kalkıyorsunuz da burada hakem olmak istiyorsunuz? Ve bir Adalet Bakanı da kalkmış diyor ki aralarında görüş farklılığı var efendim. Nasıl görüş farklılığı olur? Burada hukuk devreye girer ve hukuk gereğini yapar. Ama siz gördüğüm kadarıyla bunları unutturmak istiyorsunuz. Mevcut anayasaya uyun. Ve bu anayasaya uymamak tebdildir, tagirdir. Aynı zamanda ilgadır. Yani bu anayasayı değiştirmektir ve ciddi sonuçları vardır, cezaları vardır. Belki bugün bu anayasanın yapmış, yap, anayasaya uymamanın bir müeyyidesi yoktur. Bugün peki anayasaya uymadığınız zaman bir müeyyide var mı? Yani sizi yargı tedip ediyor mu, terbiye ediyor mu? Veyahut da sizi bir meclis gelip de sizin hakkınızda bir işlem yapabiliyor mu? Yok, yapamıyor.